Herkese merhaba. Kıraathane İstanbul Edebiyat Evi'nin Yoksulluk Konuşmalarının ilkinde beraberiz. Ben Damla Özlüer ve bugünkü konuğumuz Derin Yoksulluk Genel Koordinatörü sevgili Şeyma Batman. Şeyma, hoş geldin.
Hoş buldum.
En başta en büyük soruyla başlayalım isterim. O da şu: derin yoksulluk ağı diyoruz. Yoksulluktan derin yoksulluğun farkı ne? Derin yoksulluk dediğimiz zaman nasıl bir hali tarif ediyoruz ve ne tür bir etkiden bahsediyoruz?
Evet. Derin yoksulluk tanımımız aslında şöyle: günlük ve güvencesiz çalışan, yarın ne yiyeceğini bilmeyen, güvenli bir barınma şekli olmayan bir yoksulluktan bahsediyoruz. Sadece gelir yoksulluğundan değil, sosyoekonomik olarak, psikolojik olarak birçok durumdan mahrum kalma halinden bahsediyoruz. İnsanlar açlık sınırında yaşıyorlar çalıştığımız mahallelerde. Ve yoksulluğu tüm boyutlarıyla, sadece gıda yoksulluğu değil, yoksulluğu farklı tüm boyutlarıyla yaşıyorlar. Ve bu bir kısır döngü halinde hayatlarında devam ediyor. İçinden çıkılamaz bir halde devam ediyor. Yoksulluğu derin yoksulluk olarak tanımlıyoruz.
Burada daha önce de ben sizinle çok çalıştığım için tanımlarınızı genel olarak biliyorum. Beni en çok etkileyen ve sarsan tanım şuydu: derin yoksulluk miras bırakılan yoksulluktur. Bu miras bırakılma meselesine de bir değinebilir miyiz?
Hı hı. Aynı hanede doğup büyüyen çocuk eğitimden uzak kalıyor, sosyal imkanlardan uzak kalıyor, kendini geliştirme kapasitesini güçlendirme imkanlarından uzak kalıyor. Dolayısıyla istihdama erişimde sıkıntılar yaşıyor, istihdamın sürekliliği konusunda sıkıntılar yaşıyor. Ve aynı kendi annesi babası gibi yaşadığı yoksulluğu devam ettiriyor ve kendi çocuklarına miras bırakıyor. Bu saha çalışmalarımızda da yaşadığımız, gördüğümüz olgular. Ne yazık ki bu bir kısır döngü ve devam ediyor.
Yani kuşaklar boyunca aktarılan bir yoksulluk ve aynı zamanda ayrımcılık haliyle karşı karşıyayız. Çünkü derin yoksulluk dediğimiz şey aynı zamanda bir hak ihlali. Hatta bir değil birçok hak ihlali. Onlara da biraz değinelim mi? Derin yoksulluk içindeki bireyler hangi haklarından mahrum kalıyorlar ve mücadele alanı nereden başlıyor?
Hı hı. Şöyle aslında daha doğmadan, anne karnındayken aslında bir ayrımcılığa uğruyor bireyler, kişiler. Anne karnındayken birçok annenin alması gereken vitaminlerden, minerallerden eksik kalarak o gebelik süreci geçiyor. Annenin kontrole gitmesi gerekirken bunları aksatıyor. Belki doğum yöntemi olarak farklı yöntemler seçmek zorunda kalabiliyor. Doğduktan sonra da yine aynı şekilde beslenmesiyle ilgili sıkıntılar yaşıyor. Çoğu zaman sahadan duyduğumuz, gözlemlediğimiz şeyler anne yeterli beslenemediği için sütü kesiliyor ve dolayısıyla çocuğunu besleyemiyor, bebeğini besleyemiyor ve bir mama arayışına giriyor.
Çok rastladığımız, gözlemlediğimiz şeyler bir mama niteliği olmayan, bir besin değeri olmayan nişastalı ürünlerin, yiyeceklerin bebeklere mama olarak verilmesi. Onun dışında işte şekerli sular, hazır çorbalar gibi hiç besin değeri olmayan yiyeceklerle, içeceklerle büyüyor çocuklar. Bu tam da onların gelişim dönemlerindeki zamana denk geliyor. Dolayısıyla bilişsel yeteneklerinde, gelişim süreçlerinde daha sonraki hayatlarında geri döndürülemeyecek sonuçlara neden oluyor. Ayrımcılık aslında tam olarak buradan, anne karnından başlıyor diyebiliriz. Bir sonraki süreçte eğitim süreci, okula devamlılık, eğitim materyallerine erişim, birçok konuda sıkıntılar yaşıyorlar. Şu anda yine gündemde olan okulların çocukların beslenmesiyle ilgili yaşadıkları sıkıntılar var. Birçok çocuk günlük beslenme koyamadığı için ailesi okula gitmek istemiyor, utandığını söylüyor. Ne oluyor? Evde kaldığında çocuk çalışmaya yöneliyor ve bir kere çalıştıktan sonra da okuldan kopma riski doğuyor ve genelde de okuldan kopuyorlar. Sonrasında erken iş hayatına atılma, günlük ve güvencesiz işlerde çalışma derken o böyle bir sürekli bir döngünün içine giriyor.
Döngü.
Sürekli ve kalıcı, sistematik bir şekilde ayrımcılığa maruz kalıyorlar. Eğitim, sağlığa erişim, kent haklarından faydalanma, hepsinden bir şekilde mahrum olarak büyüyorlar. Dolayısıyla sistemli bir ayrımcılıktan söz edebiliriz.
Bunun bir seri olduğundan, yoksulluk konuşmaları olduğundan bahsettik. İlerleyen programlarda da çocuk yoksulluğunu ayrıca ele alacağız ama bugünkü meselemiz, odaklanacağımız alan kadın yoksulluğu demiştik. Şimdi yoksulluk dedik, derin yoksulluk dedik. Şimdi bir de kadın yoksulluğu, çocuk yoksulluğu diye ayrıca alt katmanlara iniyoruz. Neden kadın yoksulluğu? Yani yoksulluk eğer ayrımcılıksa neden kadınlar için 2 kere, 3 kere ayrımcılık, hatta belki 5 kere ayrımcılık diye sorayım. Sen buradan konuyu toparlarsın bence.
Hı hı. Bu soruya belki de sonuçtan başlayacağım. Çünkü kadın yoksulluğunu verilerle göremiyoruz. Kadın yoksulluğunu ölçeceğimiz herhangi bir sistematik düzenli bir veri sistemimiz yok. Ne yazık ki hanelere yoksulluk ölçmek için gidildiğinde, sosyal destek sağlamak için gidildiğinde hane içindeki yoksulluk ölçülüyor. Hane geliri ölçülüyor. Hanede işte araba var mı, ev kimin üstünde ya da eşyalar üzerinden bir yoksulluk tanı konuluyor. Ama orada genelde mülkiyet sahibi eşler oluyor. Ve burada gözden kaçırılan durum toplumsal cinsiyet boyutu oluyor olayın. Toplumsal cinsiyet eşitliğini içselleştirememiş bir toplumda böylesi verilere bakılıyor olmak kadının eriştiği imkanların farkında olmamak demek oluyor.
Mülkiyet konusunda bir sıkıntı yaşıyor kadınlar. Miras olarak üzerlerinde akrabalarından ya da ailesinden kalan mirası geleneksel normlardan dolayı bir şekilde isteyerek istemeyerek de olsa reddetmek yahut kabul etmemek zorunda kalabiliyorlar. Onun dışında evde herhangi bir araç, herhangi bir taşıt varsa bu genelde erkekler üzerinde oluyor ama hane kaydı üzerine alındığı için haneye gelir sağlanmıyor. Yine bu türden bir sıkıntı yaşıyor olabiliyorlar. Verilerin tamamıyla hane geliri üzerinden hesaplanıyor olması ve sosyal desteğin bu yönden sağlanıyor olması özellikle kadın yoksulluğunun süren olarak devam etmesinin nedenlerinden biri olarak görebiliriz.
Tam bu noktada araya gireyim. Hatta sen de bir nefes al. Biliyorum bu meseleler üzerinde çok uzun ve hep konuşmak zorunda kalıyorsun. O yüzden de geniş bir teorik evrenden konuşuyoruz ama bunu biraz yere indirelim ve biraz da parçalara ayıralım ki daha kolay anlaşılsın. Şimdi temel haklarımız üzerinden baktığımız zaman ekonomik haklarımız var, doğurganlık haklarımız var, yaşam hakkımız zaten en temel hakkımız olarak var, gıdaya erişim, beslenme vesaire, sağlığa erişim diye giden temel bazı haklarımız var. Şimdi burada ekonomik haklarımız üzerinden konuştuğumuz zaman özellikle derin yoksulluk içindeki hanelerde kadınların ekonomik haklarına erişemediğini konuşuyoruz. Bu aynı zamanda bir toplumsal cinsiyet eşitliği meselesi de. Çünkü mesela elimde bazı veriler var. Türkiye'de kadınların %71'inin kredi kartı yok. Bu bile başlı başına bir şey söylüyor bize. Ya da mesela aktif bireysel dijital bankacılık müşterileri 57 milyon erkek, yani %66, %34 kadın müşterilerden oluşuyor. Bu aynı zamanda bize şunu da söylüyor. Hanenin geliri üzerinde, kredi kartı tabii çok uç bir nokta aslında derin yoksulluğu konuştuğumuz zaman, ama gündelik çalışmalarda bile hanenin geliri üzerinde kadının söz sahibi yok. O geliri ya da kendine ait geliri elde edebilecek olanakları da yok. Çünkü bir bakım emeği meselesi var. O bakım emeği kadının üzerinde. O yüzden her koşulda güvencesiz ve esnek çalışmak zorunda kalıyor. Ne olursa olsun çalıştığı zaman da gelen paranın üzerindeki kontrol yine erkek tarafından, hanedeki erkek tarafından kullanılıyor ya da o kontrol o erkeğe ait oluyor. Şimdi bütün bunlar üzerinden baktığımız zaman çok ciddi bir ekonomik şiddetten bahsediyoruz. Derin yoksulluk içindeki kadınlara yönelik. Biraz bu alanı bize açar mısın? Çünkü siz saha çalışmaları yapıyorsunuz ve çok fazla haneye girip çıkıyorsunuz. Gözlemlediğiniz neler? Birkaç başlık altında. Kadınların var olan ekonomik payı, evin payını nasıl kullandığı ya da kullanamadığı ve bunun nasıl bir ekonomik şiddete dönüştüğü ve istihdama katılımlarının nasıl zorlandığıyla başlayalım.
Hı hı. Kadınların bir harcama özgürlüğü yok. Evet, belki gidip aylık olarak düzenli bir para da kazansa, kadınların çoğunu biliyoruz ki bankamatik kartlarını, maaş kartlarını eşlerine veriyorlar.
Ve dolayısıyla para harcama özgürlüğü, para harcama iktisadı eşlerinde oluyor. Kadınlarda olduğunda da kadınların öncelikli olarak kendi ihtiyaçlarından ziyade hane halkının ve özellikle çocuklar varsa çocukların ihtiyaçlarına yoğunlaşıyorlar. Bize gelen başvurularda neredeyse %98'lik bir dilim kadınlara ait. Yani bize arıyorlar, ulaşıyorlar, başvuruyorlar, iletişim onlarla sürdürüp devam ediyoruz. Aynı şekilde sosyal destek başvurularında, kamu yönetimi ve yerel yönetimlere başvurularının da büyük bir çoğunluğunu yine kadınlar oluşturuyor. Çünkü hane içindeki o yoksulluğu en çok onlar yaşıyor ve en çok onlar gözlemliyor. Çünkü demin örnek söylediğim gibi bebeğine mama alamadığında bebeğini doyurma hissiyle birçok yere başvuruda bulunuyor ve oradan bir gelir elde etmek, bir destek bulmaya çalışıyor. Ya da işte bebek bezi, mesela bebeklerdeki yaşadığımız en büyük sorunlardan bir tanesi o. Bebek bezine erişime ihtiyaçları var ama bunun için evde herhangi bir nakdi destek olmadığında aile, kadın işte günlük işlere çıkıyor vesaire, bir şekilde onu toplu alamadığı için, büyük paket alamadığı için de günlük bakkallardan teker teker alarak idare etmeye çalışıyor. Ya da sağlık meselesiyle ilgili yine hastanelere giden, en çok çocuklarını hastaneye götüren yine anneler oluyor, kadınlar oluyor. Tabii ki bunun için de yine bir ulaşım masrafına ihtiyaçları oluyor. Ve en temelinde de günlük öğün. Yani o evde bir yemek çıkmak zorunda, o evde bir öğün, bir karın doyurulmak zorunda. Yine bunların en temel şeyini kadınlar çekiyor. Kadınlar üstleniyor diyebilirim. Dolayısıyla bu yük, haneyi geçindirme, hanedeki en temel gereksinimleri karşılama yükü her zaman kadınların üzerinde, ancak bir işte toplu bir para, bir nakdi destek varsa burada erkeğin gölgesini her zaman da üzerlerinde hissediyorlar. O konuda bir özgürlükleri maalesef olmuyor. Bunları gözlemliyoruz.
Bu aynı zamanda şu da demek, bütün bu meseleyi çekip çevirmek ve bunun yükü altında kalmak durumunda olan kadınlar aynı zamanda da bunu ücretsiz bakım emeği olarak veriyorlar. Bunu biliyoruz, zaten çok konuşuyoruz. Feminist politikanın da çok konuştuğu bir alan bu. Yani evin yaşlısına, engellisine, çocuklarına vesaire evdeki herkese kadınlar bakıyor ve bu çok ciddi bir zaman. Çoğu zaman da bu bakım emeğini vermek zorunda olduğu için ve bunu tırnak içinde taşerona havale edecek imkanları da olmadığı için kendisi istihdama katılamıyor. Ama emeklilik hakkı yok, herhangi bir güvencesi yok, herhangi bir geliri de olmadığı için sonsuz bir yoksulluk içinde kaybolma haline dönüşüyor bu durum.
Hı hı. Ev bakım yükünde TÜİK'in de verilerinde gördüğümüz günlük 55 dakika sadece erkeklerin ev bakım yükünü üstlendiği. Onun dışında 4,5 saate yakın bir sürenin de kadınların bu işle ilgilendiğini görüyoruz. Tam da dediğin gibi ev bakım yükü ücretsiz bir emekten bahsediyoruz. Çocuk bakımı zaten çalışamayan kadınlara sorduğumuzda neden çalışamıyorsunuz diye sorduğumuzda, çünkü biz onları istihdama da yönlendirmek istiyoruz. Küçük bebeğim var, çalışamam. Çocukları okuldan almam gerekecek, okula götürüp getiriyorum, çalışamam.
Ya da hasta babam var, annem var, onlara bakıyorum, çalışamam cevabıyla karşılaşıyoruz. Dolayısıyla ev bakım yükü, çocuk bakımı tamamıyla bunlarla ilgilendikleri için istihdamdan da uzak kalıyorlar. Özellikle aslında yalnız tek ebeveynlerden bahsedebiliriz bu konuda. Türkiye'de yaklaşık 2 milyondan fazla bekar anne var. Ve yoksulluğun en acıtıcı, en şiddetli tarafını maalesef ki onlar yaşıyor. Tüm bu bakım emeği yükü, çocuk bakımı, ev geçinmesi gibi işlerle sadece tek başına ilgilenmek zorunda kalıyorlar ve hiçbir destekleri yok. Faturalar, kiralar, İstanbul koşullarında hani göz önünde alındığında çok çok ciddi boyutlarda onları çok zorlayan durumda. Şöyle bir durum var, bir yalnız annemizin bir şeyinden bahsedeceğim bir örnek olarak. Biri 14 yaşında meslek lisesine giden oğlu, bir de 5 yaşında otizm tanısı konmuş bir oğlu var. Baba maalesef son çocuk doğduktan sonra evden ayrılıyor, kayıplara karışıyor ve aileye hiçbir desteği yok. Kendisinin %61 görme engeli var annenin ve eşi ayrıldıktan sonra kirasını ödeyemediği için babasının yanına taşınmak zorunda kalıyor. Babası da bir müddet sonra yatalak hasta oluyor ve bir yandan babasının bakımıyla, bakım giderleriyle ilgilenirken bir yandan da otizmli çocuğunun o geçirdiği ataklarla ve onun eğitimiyle ilgilenmek zorunda kalıyor. Tabii bir yandan da ergen oğlunun eğitiminin devam etmesi var. Ve en çok şikayet ettiği şey, bu kadar şeye rağmen en çok hayıflandığı şey yalnız başına kalamamak. Bir molaya ihtiyaç duyuyor, bir başına dinleme, sakin kalmaya, biriyle dertleşmeye ihtiyaç duyuyor ama her zaman için yalnız kalıyor. Sürekli işte okuldaki hocalarla, çocukların eğitime devamlılığı konusunda çıkan sorunlarla baş etmek konusunda bir yandan faturalar, kira, bir yandan hasta babası oldukça mücadele dolu geçiyor hayatı. Maalesef ki özellikle tek ebeveynler, tek anneler yoksulluktan en çok etkilenen kesim içerisinde, bunu da araya sıkıştırmak istedim.
Aslında çok büyük bir başlık bu. Çünkü tek annelerin yaşadığı çoklu ayrımcılıklar var. O mesele belki de tek başına bir programı hak ediyor diyelim. Ama burada söylediğim bir şey önemli. Özellikle bu türden hanelerde kadınlar aynı zamanda haneyi destekleyip ayakta tutabilmek için de daha çok gündelik işlerde çalışıyorlar. Bu gündelik işler demek sendikasız çalışmak demek, haklardan mahrum çalışmak demek, saatinin belli olmaması, yarın ne geleceğinin belli olmaması demek. Bu güvencesizlik hali özellikle geleceklerine de çok ciddi etkide bulunuyor. Hani belli bir yaştan sonra da biraz önce konuştuk, emeklilik hakkı da yok, herhangi bir hakkı yok.
Bir de bunun sağlığa erişim meselesi var. Kadın yoksulluğu dediğimiz zaman regl yoksulluğundan da bahsediyoruz. İstersen regl yoksulluğu tanımıyla bir başlayalım ve oradan da sağlığa erişimde ne tür sorunlarla karşılaştığımızı konuşalım.
Regl yoksulluğu yine bizim özellikle pandemi döneminde yaptığımız araştırmada özellikle karşımıza çıkan bir meseleydi. Yaklaşık 103 haneyle araştırma yapmıştık ve %82'sinde hijyenik pede erişemediklerini gördük. Regl yoksulluğu kadınların ve kız çocuklarının regl dönemlerinde temel gereksinimleri olan hijyenik pede erişememeleri durumu. Aynı zamanda cinsel sağlık ürünlerine, işte bunun içine doğum kontrol yöntemleri, tampon gibi farklı ürünler de giriyor. Bunlara erişememelerini kapsıyor. Bunun savunu çalışmalarını ciddi boyutlarda sürdürdük ve istedik ki diğer ülkelerde olduğu gibi Türkiye'de de en azından bir vergi indirimi söz konusu olsun. Ve işte özellikle öğrencilere ve yoksulluk koşullarında yaşayan hanelere de ücretsiz bir dağıtım söz konusu olsun. Ancak maalesef bir şey yaşayamadık, kazanım elde edemedik ama mücadelemiz devam ediyor bu konuyla ilgili. Şöyle, regl yoksulluğu yaşayan öğrencilerin, kız öğrencilerin eğitimden kopma, yani regl oldukları dönemde o meseleyle baş edemedikleri için 6-7 günlük süre içerisinde okuldan kopma, okula gidememe durumlarının olduğunu biliyoruz. Ve istiyoruz ki en azından okullarda, lise, ilköğretim, üniversite okullarında ücretsiz olarak bu sağlanabilsin. Yerel yönetimler bunu ücretsiz olarak sağlasın. Bazı belediyeler bunu uyguluyor, evet, ama merkezi bir şeyden gelmediği için, destek gelmediği için çok kısıtlı kalıyor. Regl yoksulluğu ile ilgili bunu söyleyebilirim.
Tam bu noktada sen kız çocukları da demişken aslında kadınlar ve kız çocukları üzerinden konuşuyoruz. Çünkü kadınların yaşadığı toplumsal cinsiyet eşitsizliğinin ağırlaştırdığı koşullar kız çocukları için de geçerli. Üstelik de hani erken yaştan itibaren haklarından önce onlar mahrum kalıyorlar. Özellikle derin yoksulluk çeken hanelerde. Örneğin eğer çocuklardan biri eğitime ara verecekse bu her koşulda kız çocuğu oluyor. Ya da hani biraz önce söylediğin gibi hanede bir yaşlı bakımına ihtiyaç hasıl olduğunda ya da ikinci, üçüncü çocuk geldiğinde, ki bu arada biraz önce söylediğin doğum kontrol yöntemlerine erişememek de aynı zamanda bu kontrolü çok güçleştiriyor. Kadının kendi bedenindeki kontrolünü imkansız hale getiriyor. O çocukların ve yaşlı bakımının da ilk üstlenicisi evdeki kadınla beraber kız çocuğu oluyor. O yüzden de siz bu alana özel vurgu yapıyorsunuz, değil mi?
Özellikle tam da söylediğin gibi hanede ekonomik bir sarsıntı yaşandığı zaman ilk önce hemen kız çocukların eğitiminden vazgeçiliyor. Eğer bir erkek oğlan çocuğu varsa onun eğitimi daha önceleniyor. Ev bakım yükü kız çocuğunun üstüne yükleniyor ve sonrasında bunun neticesinde de erken evlilik gündeme geliyor ve erken gebelik, çoklu gebelikler, kız çocuklarının eğitimlerine devam edememesi, aynı zamanda aslında kendi işte istihdamdan uzak kalmaları, demokratik haklarına erişememeleri, hatta bilmemeleri demek oluyor. Ve bu yoksulluk döngüsünü bir şekilde sürdürmeye sebep oluyor. Kız çocukların eğitime devamlılığı için özellikle okullarda destekleyici programlar olmasını önceliyoruz, istiyoruz. Ailelerle yaptığımız, hanelerle yaptığımız görüşmelerde bunu sık sık dile getiriyoruz. Onun dışında yine çocuklara geleceğim ama okullarda bir öğün ücretsiz beslenme savunusunun aslında temel ayağını yine kız çocuklarının okula devamlılığı oluşturuyor. Çünkü okulda yaşanan bir sorunda hemen yine kız çocuklarının eğitimden kopma durumu gündeme geliyor. Bir de şey de eklemek isterim. Özellikle üniversite dönemlerinde işte KYK bursları ve başka destekler söz konusu olduğunda öğrencilerin ailelerle durumları, aileyle haneyle ilişkisine bakılmaksızın ailenin gelir durumu, ailenin ikametgahına göre bir destek sağlanma durumu olabiliyor. Ama ailesiyle görüşmeyen ya da işte farklı dinamikleri olan öğrenciler bunlardan mahrum kalabiliyor. Yine burada da haneye bakan, hane gelirine bakan bir destek sisteminden bahsediyoruz. Bu da yine tabii ki üniversite öğrencilerinin yoksulluğunu perçinleyen bir durum haline geliyor.
Şeyma, şimdi fotoğrafı çektin, neyle karşı karşıya olduğumuzu da hem de örnekleriyle anlattın bize. Bununla mücadele yöntemlerine doğru evrileceksek eğer nereden konuşmamız gerekiyor? Çünkü biraz önce söylediğin her veride, her öyküde bir hak mahrumiyeti üzerinden konuşuyorsun aslında ve derin yoksullukla mücadelenin her zaman bir hak mücadelesi olduğunu vurguluyorsunuz. Bu alanda nasıl bir mücadele politikası izlenmeli ve hepimiz bireyler olarak aynı zamanda da tabii ki kamudan ne talep etmeliyiz? Biz neler yapabiliriz ve neler yapılmasını talep etmeliyiz?
Aslında talepleri sıralamadan önce yine ben veri kısmına gelmek istiyorum. Çünkü doğru tanımlamadan doğru çözüm bulmamız çok zor. Sürekli talep ederiz, merkezi yönetimler gelir gider, onlar değişir, bir süreklilik olmaz ya da tam teşhisi konamadığımız için buna sürekli bir işte gelir yoksulluğu, gelir azlığı için baktığımızdan dolayı hanede sürekli bir para yardımı, sürekli bir nakdi yardım meselesi gibi düşünüyoruz. Halbuki hayır, bu bütünsel bir durum. Hane içindeki yaşayan her bireyin, kadınların, çocukların, yaşlıların hepsini ilgilendiren bir durum. Hepsinin yaşam standardını gerçekten Düzgün görmemiz, düzgün verilerle ölçmemiz lazım ki ona göre tanımlayıp ona göre bir çözüm yolu bulalım. Sosyoekonomik olarak, psikososyal olarak, sağlığa erişim olarak, kent haklarına erişim olarak nelerden faydalanıyorlar, neyden mahrum kalıyorlar? Bunları bir gelir azlığından ayırarak, gelir yoksulluğundan ayırarak ölçtüğümüzde aslında bunun bir temel hak olduğunu daha neticelendirilmiş ve daha böyle şeffaf olarak bunu görmüş olacağız. Ondan sonra da tam da şey olarak kalıcı politikalarla bu hak ihlallerine karşı alınacak önlemler sıralanmış olacak. Tabii en başta şeyi söyleyebilirim, yani anne karnından başladığı için aslında bu ayrımcılık, hayata geriden başlama konusu, gebe kadınlara yapılacak olan destekler. Tam da bu sırada işte cinsel sağlık materyallerine, cinsel sağlık ürünlerine erişimle ilgili olan bilgi. Çünkü hem materyal eksikliği var hem bir bilgi yoksunluğu var maalesef. Ve bu İstanbul'da, hani bizim konuştuğumuz ailelerden bahsediyorum, İstanbul'dan bahsediyorum. Ailelere bu tür bilgilerin verilmesi, bu tür materyallerin ücretsiz olarak ulaştırılması, ondan sonra bebek doğduktan sonra yine onun düzenli bakımının, sağlığının yapılması. Aslında bütüncül bir çalışma. Sonrasında çalıştığımız çoğu evde oyuncak yok, bir materyal yok. Hane için destekleyecek ürünlerin olması, bebekleriyle ailelerin, kadınların işte anne kartı var, işte süt desteği var, kreşler var. İstanbul üzerinde konuşuyorum. Ama sayıları oldukça yetersiz. Daha farklı, daha kapsamlı destekler gerekiyor. Kadının işte bir mola alabileceği, bir yalnız başına kalabileceği, bir nefeslenebileceği birkaç saat gerekiyor, birkaç an gerekiyor. Ya çocuğunu okula bırakabileceği ya da kreşe bırakabileceği güvenli bir ortamda şey orada kalmadan, aklı orada kalmadan istihdama yönelmesi, istihdama katılması gerekiyor. Evet, istihdama yöneltiyoruz, işte istihdam ofisleri var ama her bireyin, her insanın ayrı bir özelliği var. İstihdama yöneltmekle ilgili her birey için özel çalışılmalı. İstihdam ofislerine yönlendirdiğimiz kadınlar oldu ve ilk defa çalışacakları için, daha evvel hiçbir iş hayatına girmedikleri için işe başlasa da sonra iş yerinde yaşadığı sorunlar nedeniyle ayrılmak zorunda insanlar ya da sürekli bir mentor desteğine ihtiyaçları var. Her bireyin kendi kapasitesine uygun olarak, özellikle kadınların güçlenmesine yönelik toplumsal cinsiyet eşitliğinin maalesef ki ülkemizde tam benimsenmediğinde farkında olarak bunlara adım atılması gerekiyor. Sürekli bir destekleme halinde olmamız gerekiyor. İstihdama yönlendirme, kapasitelerini güçlendirme, hane içindeki refahın sağlanması, çocukların eğitiminin devamlılığının yükünü kadınların omuzlarında olmaması gerekiyor.
Gibi gibi, yani o kadar aslında yapılacak çok şey var ki burada ama önemli olan sorunu doğru tanımlamak, teşhisi doğru koymak ve çözümü buna uygun olarak atmak lazım. Sadece yine söyleyeceğim, gelir üzerinden, eve giren asgari ücret üzerinden, kişi başına paylaşımı üzerinden bir yoksulluk tanımı maalesef ki yaşadığımız çağ için oldukça geride kalmış bir durum. Tamamıyla yeniden bir tanımı söz konusu gerekli. Birleşmiş Milletler Kadın ve Kız Çocuklarıyla ayrımcılık birimi de tam da aslında yine bunu söylüyor. Eldeki mevcut ölçüm cihazlarının eldeki mevcut ölçüm cihazlarından elde edilen verilerin kadın ve çocuk yoksulluğunu, özellikle kız çocuk yoksulluğunu tanımlamadığını, bunda yetersiz kaldığını söylüyor. Dolayısıyla tüm bunların gözden geçirilmesi ve ona uygun olarak çalışılması lazım.
Şimdi derin yoksulluk ağı bu alanlara çok katmanlı bir müdahale yapıyor. Aslında pandemi döneminde bir acil müdahale için kuruldu. Fakat oradan evrilerek bir hak mücadelesine doğru geçiş yaptı. 3 tane aslında ana alanınız var. Bir tanesi söylediğim gibi kapasite güçlendirme, destekleme vesaire üzerine yaptığınız projeler, programlar var. Acil müdahale hala devam ediyor. Çünkü hali hazırda memleket ahvali o acil müdahaleyi bir süre sonra bırakabilecek durumda bırakmıyor hiçbirimizi. O yüzden de hem öğrencilere burs destekleriniz devam ediyor, hem hanelere gıda destekleriniz devam ediyor, işte annelere destekleriniz vesaire destek paketleriniz var. Bunu sürdürüyorsunuz. Üçüncü bir alan olarak da politikatta derin yoksulluğun bir ayrımcılık olduğunu ve bir hak mücadelesi olduğunu, bununla mücadeleyi söyleyen hem yayınlar yapıyorsunuz hem araştırmalar yapıyorsunuz. Bir yandan da bu işin teorik birikimini kuruyorsunuz. Tüm bunları yapmak için de yönlendiriyorum, bu yönlendirme <laughs> sorusu. Tüm bunları yapmak için de valilik izinli bir yardım ve bağış kampanyanız var. Aslında yardım ve bağış demek istemiyorum. Hepimizin sorumluluğunu üstlenebileceği ve kendine düşen payı vererek mücadeleye katılabileceği bir kanalınız var, değil mi? Onu biraz söyleyelim mi?
Yoksulluk çok boyutlu. Biz de çok boyutlu bir müdahale içinde çalışıyoruz. Tam da dediğim gibi valilik onaylı bir yardım toplama iznimiz oluştu bu sene için. Sosyal medya adreslerimizden, Twitter, Instagram, Facebook adreslerinden bu hesaba erişebilir destek vermek isteyen kişiler. Maddi desteğin yanı sıra gönüllümüz de olabilirler. Yani web sitesinde yer alan bir gönüllü formumuz var. Sürekli aktif ve açık olan. Araştırma, çeviri, Literatür tarama, saha çalışmaları, kaynak geliştirme ve hangi konuda bize destek vermek istiyorlarsa bize başvurabilirler, formu doldurabilirler. Çünkü büyük de bir gönüllü ağımız da var. Onlarla beraber aslında bu kadar işi beceriyoruz, yapabiliyoruz. O yüzden hem gönüllü destekleri hem maddi destekleri bizim için çok önemli. Bunları söyleyebilirim.
Web sitesi söyleyelim.
Derinyoksullukag.org, orada da yaptığımız raporları, çalışmaları ve işte destek olmak için gönüllü formunu, IBAN'ımızı bulabilirsiniz.
Benim buna ekleyeceğim belki sadece tek bir şey var. Derin yoksullukla mücadele ortak geleceğimiz için ortak mücadelemiz olmalı. O yüzden de bu hattan hep birlikte bu mücadeleye katılalım deyip konuklardan soru varsa soru alalım.
Ben sorayım, bu dayanışmanızdaki eşcinsellerin payı var mı? Eşcinsellerin ya da o yoksulluktan pay alabiliyorlar mı?
Tabii, şöyle söyleyeyim. Hatta geçen sene, yani 2 sene evvel çıkardığımız Hikayenin Yok Hali kitabında adını da buradan vereceğim çünkü yine kullanmıştık. Ece'nin de hikayesini paylaşmıştık. Kendisi bir LGBT artı birey ve LGBT artı yoksulluğunu özellikle çalışıyoruz. Destek sağladığımız, iletişimde olduğumuz bireyler var. Ayrıca şeyi de eklemek isterim. Spot, Pozitif Yaşam gibi şu an ilk aklıma gelen derneklerle de yine bağlantı halindeyiz. Paslaşarak çalışmaya çalışıyoruz.
Bizimle beraber olduğunuz için bugün burada çok teşekkürler. Şeyma, mücadelenize sağlık diyelim kısaca. Derin yoksulluk konuşmaları devam edecek, yoksulluk konuşmaları farklı farklı paydaşlarla. Bu seferlik hoşça kalın.